Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen çiftimiz Gamze Erçel ve Caner Yıldırım'dan yepyeni tatil görüntüleri paylaşmaya devam ediyoruz. Birbirinden eğlenceli Dubai görüntülerini sevenleriyle paylaşan çiftimiz tabii ki hayranlarının büyük ilgisini çekiyor. İşte sizler için Caner Yıldırım'ın ve Gamze Erçel'in birbirinden özel tatil paylaşımları. Eğer sizler de yepyeni haber ve bilgileri elde etmek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun arkadaşlar. Çünkü birbirinden özel haberler anında kanalımda bulunacaktır. Şimdilik ise benden bu kadar. Hoşça kalın.